Borsa İstanbul'da pozisyon almadan önce mutlaka işlem hacmi ve fiyat ilişkisine bakmamız lazım. Hisselerde nelere bakacağız? Ben bu hissede en fazla ne kadar alım yapmalıyım? Kurallar koymamız lazım. Yoksa ne oluyor maalesef? İşte ben bu hisseden şu kadar almıştım, satmasaydım şunlar olacaktı gibi şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Selamlar herkese. Bu kısa serimizde Borsa İstanbul'da fiyatlamaları etkileyen faktörleri konuşacağız. Bu faktörler aslında ilk akla gelen faktörler değil. Ancak bu önemli olmadıkları anlamına gelmiyor. Biliyorsunuz Borsa İstanbul'da yatırım yaparken yatırımcı ilk olarak teknik analiz, takas analizi, temel analiz öğrenmek istiyor. Ama bu serimizde anlatacağımız faktörler de bana kalırsa çok önemli. Esasında bu faktörlerin önemli bir kısmı belirli bir işlem ve yatırım tecrübesinden sonra yatırımcıların daha çok dikkat ettiği konular. Ancak biz şimdiden anlatıp sizin bu konularda temkinli olmanızı tavsiye ediyor olacağız. Evet, bu videomuzun konusu işlem hacmi ve likidite. Bir hissedeki, piyasadaki alım satımların toplamına işlem hacmi deniyor. Borsa İstanbul'da işlem hacminin şu an %30'a yakınını HFT işlemler aracılığıyla gerçekleşiyor. HFT nedir? Yüksek frekanslı algoritmik işlemler. Tüm işlemlerin %30'a yakınının HFT'ler aracılığıyla gerçekleşmesinin belirli sonuçları var. Bu sonuçlardan bir tanesi volatilitenin artması. Aslında teorikte HFT'lerin işlemleri, HFT'lerin yoğun olduğu piyasalarda volatilitenin daha azalması beklenir. Ancak pratikte Borsa İstanbul'da tam tersi oluyor. Bunun da bazı nedenleri var. Birinci nedeni bana kalırsa HFT'ler arasındaki savaş. HFT'ler arasındaki mücadele de çok yaşanıyor Borsa İstanbul'da ve bu da volatiliteyi artırıyor. İkinci neden HFT'lerin emirleri sıklıkla değiştirmesi, iptal etmesi gibi durumlar. Dolayısıyla likidite de sahte bir likidite algısı da bu yaratıyor. Likidite kavramına gelirsek, likidite aslında sadece hisselerin kademelerinde, alış ve satış kademelerinde gördüğümüz emir adetleri değil. Zira bu emirler değişebiliyor, iptal edilebiliyor ya da piyasa bir yöne gittiğinde aksi yönde çok fazla emir gelebiliyor. Bu da belki gerçek bir likidite. İşlem hacmi ve likidite konusunda işlem hacminin düşük, likiditenin zayıf olduğu konularda piyasamızda fiyat aşırılaşmalarıyla karşılaşabiliyoruz. Zaten bu konu bu yüzden çok önemli. Şimdi bir grafiğe bakalım. Bu grafikte Borsa İstanbul'da son 2 yıldaki fiyat grafiğini ve işlem hacmini görüyoruz. Burada dikkate değer bazı noktalar var. İşlem hacminin düşük seyrettiği ve günlerce, haftalarca düştüğü durumlarda fiyatlamanın da oldukça negatif seyredebildiğini görüyoruz. Ocak 2023 ile Mayıs 2023 arası, Eylül 2023 ile Aralık 2023 arasında Yaşanmış ve grafikte gördüğümüz diğer zaman dilimlerinde de işte Haziran 2024 ile Ekim 2024 arasında da yaşanan durumlar. Aslında bu durum sadece son 2 yıla özgü değil. Belki gelecek 2 yılda da aynı şeyi göreceğiz. Zira işlem hacminin düşmesi, düşük seyretmesi hem likiditeyi zayıflatıyor hem de HFT'lerin özellikle düşüş trendinde fiyatı daha da aşağı çekmesine sebebiyet verebiliyor. Bir de grafikte işlem hacminin arttığı noktalara bakalım. Bakın onları yeşille işaretledim. Ekim 2022'den başlayan artış, Haziran 2023'ten başlayan artış ve Aralık 2023, Nisan 2024 zaman dilimlerindeki artış. Bunları geçmiş olarak düşünmeyin. Çünkü muhtemelen gelecekte de aynısı olacak. İşlem hacmi toparlanmaya başladığında, özellikle kayda değer bir düşüş trendinden sonra işlem hacmi toparlanmaya başladığında fiyatta da toparlanma görüyoruz. Çünkü işlem hacmi yerine geliyor, piyasanın volatilitesi nispeten azalıyor ve daha doğru fiyatlarla daha etkin bir piyasa meydana çıkıyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da pozisyon almadan önce mutlaka işlem hacmi ve fiyat ilişkisine bakmamız lazım. Önce Borsa İstanbul'a bakacağız, sonra da hisselere. Hisselerde nelere bakacağız? Hisselerde de yatırımcıların en büyük sorunlarından bir tanesi hissenin ortalama işlem hacmini ve likiditesini bilmeden pozisyon almaları. Bu gerçekten hayati bir konu. Belki kendinize sözler veriyorsunuz. Şu hissede şu kadardan fazla alım yapmayacağım belki diye. Ancak bir haber akışı, önemli bir gelişme sizi bu kurala uymaktan alıkoyuyor. İşte bu gerçekten çok büyük bir hata olarak ortaya çıkıyor. Çünkü yatırımcı bu noktada esasında yatırımcılıktan spekülatörlüğe doğru evriliyor. Spekülatörlük suç olmamakla beraber, örneğin spekülasyon suç değildir, manipülasyon suçtur. Ancak spekülatörün kelime anlamı aslında vurgundur, vurgunculuktur. Dolayısıyla bizim bu tarafta yatırımcı olmamız gerekiyor. Spekülatör zaten olmak da çok kolay değil. Hisse tarafında bana kalırsa kurallar koymamız lazım. Örneğin ortalama işlem hacmine göre hisselerde en fazla alım yapılacak miktarlar belirlemek. Bir hisseyi düşünün. 100 milyon TL işlem hacmi olsun. Ortalama 3 aylık olabilir, 1 aylık olabilir, 6 aylık olabilir ama ortalama işlem hacmi olduğunun bir altını çizelim. Çünkü günler arasında da çok farklı işlem hacimleri görülebilir. Ortalama işlem hacmi 100 milyon TL. Ben bu hissede en fazla ne kadar alım yapmalıyım? Bu hisseyi farklı konularla incelediniz ve alıma değer buldunuz. Orta vadeli bir yatırımcı olmak istiyorsunuz. En fazla ne kadar alım yapmalıyım? Bana kalırsa binde 2,5'uyla ortalama işlem hacmi 100 milyon TL ise binde 2,5'u 250 bin TL ve bu hissede en fazla alım yapabileceğimiz tutar 250 bin TL'dir. Tabi burada risk anlayışınıza göre bu oran değişebilir. Ancak Borsa İstanbul gibi birçok hissenin işlem hacminin düşük ve likiditesinin zayıf olduğu bir borsada mutlaka bir oran Belirlemeniz lazım. İşte siz dersiniz ki binde 2.5 değil de binde 1, binde 1 değil de binde 2 gibi bir oran belirlememiz lazım. Yoksa ne oluyor maalesef? İşte ben bu hisseden şu kadar almıştım, satmasaydım şunlar olacaktı gibi şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Belki de bu durum sizin o hissede alınmayacak büyüklükte bir pozisyonu almanızdan kaynaklanıyor olabilir. Hisselerde ikinci dikkat ettiğimiz konu ise ortalama işlem hacminin değişimi. Şimdi bir grafiğe bakalım. Benim burada baktığım şey aslında işlem hacmi ortalaması. Burada grafiğin üzerine bakın bir çizgi var. Bu işlem hacmi ortalaması 90 günlük işlem hacmi ortalamasını gösteriyor. Bir mum, işte örneğin yeşil bir mum bu ortalamayı geçtiğinde 90 günlük işlem hacmi ortalamasının üzerinde bir işlem hacmi gerçekleştirmiş oluyor. Bu ortalamayı kırmak neden önemli? Bu arada siz belki 90 değil de 50, 20 günlük işlem hacim ortalamalarını da kullanabilirsiniz. Bu hacim ortalamasını kullanmak bana kalırsa videonun başında anlattığım o likiditenin zayıf, işlem hacminin düşük olduğu düşüş trendlerinden sonra dönüşleri yakalamak için çok çok önemli. Dönüşlerde biliyorsunuz farklı mum formasyonları vardır ve en güçlülerinden bir tanesi de aslında yutan boğa formasyonudur. İngilizce tabiri de bullish engulfing'tir. İşte bu yutan boğa benzeri ciddi bir düşüş trendi sonrası dipten bir yükseliş görüldüğünde bu hareketin bir tepki mi yoksa dipten dönüş mü olduğu çok konuşulur. İşte burada bize yardımcı olacak noktalardan bir tanesi 90 günlük işlem hacmi ortalamasını kırış ve yutan boğaya benzer bir mum. Tam olarak yutan boğa demiyorum çünkü şart değil. Bu görünümde bizim daha emniyetli bir şekilde trade ya da yatırım vadenize göre değişir yapmamızı olanak sağlar. Özetle işlem hacmi ve likidite en az teknik analiz, temel analiz, takas analizi kadar önemlidir. Bizim aslında piyasaya, endekse ya da hisselere bakarken ilk bakacağımız noktalardan biri olması gerekir. Önce Borsa İstanbul'da fiyat ve hacim ilişkisine bakacağız pozisyon almadan önce. Sonrasında hisselere geçeceğiz. Ortalama işlem hacimlerine göre pozisyon büyüklükleri belirleyeceğiz ve nihayetinde hisselerin hacim değişimlerine ortalama işlem hacmi vasıtasıyla bakmış olacağız. Bunları yapmamız bizim daha emniyetli bir şekilde trade ya da yatırım vadenize göre değişir yapmamıza olanak sağlayacak. Serimizin bir sonraki videosunda görüşmek üzere.